Düşünsene, ayın ilk günü maaşını alıyorsun. Bu sefer dikkat edeceğim. Ay sonuna kadar yetecek diyorsun. Ama daha 10 gün geçmeden banka hesabın boşalıyor. Kredi kartı şişiyor. Sonra aynanın karşısına geçip kendi kendine soruyorsun. Ben bu parayı nereye harcadım? İşte burada sorun maaşında değil, farkında olmadan yaptığın harcamalarında. Bugün sen fark etmeden seni fakirleştiren 8 alışkanlıktan bahsedeceğim. Gelin videoya geçelim. 1. Harcamaları takip etmemek. Bir kahve, bir taksi, atıştırmalık. Tek tek küçük görünüyor ama ay sonunda binlerce lirayı buluyor. Çözüm, telefonuna basit bir harcama takip uygulaması indir. Gün sonunu yaz, göreceksin nereye ne kadar gidiyor. Veya kendin oturup kağıt kalemle de hesaplayabilirsin. 2. Kredi kartına gereğinden fazla güvenmek. Asgariyi öderim, sonra toparlarım demek en büyük tuzak. Banka senden para kazanıyor fakat sen fakirleşiyorsun. Çözüm, kredi kartını sadece anında ödeyebileceğin şeyler için kullan. Yoksa nakitte kal. 3. İndirim avına çıkmak. %50 indirim yazısını görünce tabii hepimiz iştahlanıyoruz. Ama gerçekten ihtiyacın yoksa aslında %50 zarar ediyorsun. Örneğin dolabın hala etiket üstünde duran bir kıyafet varsa bu madde sana tanıdık gelmiştir zaten. Çözüm ise ihtiyacın yokken alışverişe çıkma. 4. Sadece bugünü düşünmek. Şimdi yaşayayım, geleceği sonra düşünürüm. Bu düşünce seni sürekli borca sokar. Ya buna anı yaşamak, anın tadını çıkarmak da diyebilirsin. Fakat seni gerçekten kötü etkiliyor. Bunun için önerim ise maaşın %10'unu kenara koy. İster altın, ister yatırım fonu, istersen bireysel emeklilik sistemine yatır. Küçük de olsa birikim büyük fark yaratır zaten. 5. Acil durum fonu olmaması. Acil durum fonu demek yani kenarda sizi belli bir süre kurtaracak paranızın olması. Araban bozulur, hasta olursun veya işten ayrılırsın. Paran yoksa borca girersin. Fakat belli bir birikimin varsa kendini idame ettirebilirsin. Eğer yoksa fakirlik döngüsü, borç döngüsü burada başlıyor. Çözüm, en az 3 aylık masrafını biriktirmeye başla. Bu fon seni borçtan koruyacak. 6. Kendine yatırım yapmamak. Aslında herkes son model telefon, bilgisayar gibi aksesuarlara çok para harcarken kendini geliştirmek için hiçbir para harcamıyor. Veya gözümüze çok geliyor olabilir. Örneğin e-kitap almak veya e-kurs almak. Kısacası bir bilgi için para veriyorsak en azından benim düşüncem bu ileride bize artı olarak dönecek. Yani maaşımıza ekstra zam olarak dönecek. Kısacası ben öyle düşünüyorum. Tavsiye olarak online kurs, dil eğitimi, mesleki sertifika, bunlara verdiğin para sana ve senin maaşına artı olarak dönecek. Bunu kesinlikle unutma. 7. Gösteriş için para harcamak. Arkadaş ortamında hava atmak için pahalı saat almak, lüks mekanda yemek yemek, bunlar cüzdanını boşaltır ve seni mutlu etmez. Etse bile sadece o anlık mutlu olursun.
Uzun vadede kesinlikle mutlu olmaz. Örnek dışarıda 300-400 liraya yiyeceğiniz yemeği evde 100 liraya mal edebilirsiniz ve dışarıdan daha da sağlıklı olur. Ve geri kalan 200-300 lirayı da bir kenara koyup veya hisse, temettü hissesi veya altın alabilirsiniz. 8. Küçük paraları hafife almak. Ne olacak ki günde bir kahveden demek ay sonunda belki binlerce lirayı buluyor. Bunu hepimiz yaşamışızdır. Çözüm. Bu parayı her ay bir yatırım fonuna koysaydın 5 yıl sonra ciddi bir birikimin oluyordu. Yani kısacası bu parayı bir yatırım için ayır. Kendimden kısa bir örnek vereyim. Ben öğrenci olduğum için ailemden para alıyorum. Ve bu gelen parayı ilk geldiği gün %10 veya %15'ini, hatta bazen %20'sini ayırıyorum. Bir kenara koyup yatırım yapıyorum. Hisse. Ben genelde hisse alırım. Örneğin şöyle söyleyeyim. Diyelim gelen paranın %20'sini ayırdım. Ne kadar yapıyorsa 3000 mi yapıyor, 4000 mi yapıyor, ne kadar yapıyorsa 4000 lira diyelim. 4000 lirayı kenara ayırdım. Belirlediğim bir hisseye her ay düzenli bir şekilde o 4000 lirayı yatırıyorum ben. Bunu siz de yapabilirsiniz. Fakat kendi araştırmanızı yapmanız gerekiyor tabii ki. Unutma, zenginlik çok kazanmakla değil, parayı nasıl yönettiğinle alakalı. Peki bu 8 alışkanlıktan hangisi sende var? Yoruma yaz. Bir sonraki video için abone ol. Burada adım adım finansal özgürlüğe gidiyoruz. Buna sen de katıl. Kalın sağlıcakla, bol kazançlar diliyorum.